Değerli dostlarım, sevgili kardeşlerim, herkese günaydın. Pazar sabahından bugün pazar günü mesaiye gidiyoruz. Allah'ın izniyle İnşallah hayırlı, sağlıklı, uğurlu, bereketli bir pazar olur. Bugün bu yol videosunu da <clears throat> sizlerle paylaşmak istedim. Bana ve benim gibi yolda olanlara herkese hayırlı yolculuklar, kazasız belasız inşallah. Bizi de izleyenlere hayırlı seyirler diliyorum. Hadi bakalım, yol boyunca birlikteyiz inşallah. İyi seyirler. Şimdi merak edenler olur videoyu izlerken hafta sonu ne işle meşgulsün, pazar günü gidiyorsunuz diye. Biz arkadaşlar bizim işimiz kimyasal tesislerde tesis bakımı yapmak. Dolayısıyla hayatımızın içerisinde kimya her noktada, her hücrede kimya var hayatımızın yaşantısında. Biz de bu kimyaların, kimyasalların depolandığı büyük tesislerde işler yapıyoruz. Taahhüt işleri yapıyoruz. Dolayısıyla bu taahhüt işlerini gerçekleştirirken bunun zaman süre şeyi olmuyor. Mantalitesi olmuyor. Çünkü her tankın gemi geliş süreçleri var. Yani bu depolama tankları geminin geliş terminlerine göre hazırlanması gerekiyor.
İçiyle dışıyla işte her şeyiyle. Bizler de bu tankları gemilerin geliş sürecine göre hazırlıyoruz. Dolayısıyla bizim gece, gündüz, hafta sonu, bayram, yılbaşı, tatil gibi olaylarımız pek söz konusu olmuyor maalesef. Ama olsun, işimiz. Biz bu işi yapmakla mükellefiz. İşimizi seviyoruz ve yapıyoruz. Onun için bizim hafta sonu ve tatil günleri çok önem teşkil etmiyor bize. Yani yaz aylarında bile yani ben yıllardır tatili hani çok böyle ya gitmedim, gitmiyorum desem de yeridir. Bir de işimiz gereği de biz tatil gibi oluyor zaten. Hani çok dolaşıyoruz, geziyoruz çünkü yurt içi, yurt dışı seyahatlerimiz çok oluyor. Onun için hani belki bireysel olarak baktığım zaman gerek olmuyor olabilir gibi gözüküyor. Onun için bu konudan dolayı çok da hani şikayet anlamında değil de işimiz yani bunun şikayeti şunu bunu işte mızmızlanması, sızlanması zaten olmaz yani. Herkes işini yapacak kardeşim yani bu kadar basit ve net. Bugün pazar atıyorum mesela işte polisi, zabıtası, bilmem nesi, şunu bunu, askeri herkes görevinde. Şimdi yani pazar ya da işte tatil ya da şu bu yani buralar boş mu kalsın yani? Böyle bir mantalite yok. Herkes işini yapacak. O yüzden biz de işimizi yapmaya gidiyoruz arkadaşlar. İstanbul'un şu sakinliğine bayılıyorum ya. Vallahi var ya bu sokağa çıkma yasakları keşke her zaman olsa da böyle rahat rahat işe gidip gelebilsek. Şuna bak ya ne güzel ya. İmreniyor insan ama ileride kontrol noktası vardır muhtemelen. Orada bir trafik yığılma olabilir büyük ihtimalle. Bakacağız şimdi. Burası Çamlıca gişeler arkadaşlar. Çamlıca gişelerden tam gişelerde kontrol noktası oluşuyor. İzin kağıtlarını falan soruyorlar bazen. Bazen sormuyorlar. Belli olmuyor tabii duruma göre. Ya zaten buraya çıkan adam da yani insan da <clears throat> izin kağıdı olmadan gidip de ne bileyim 3-5 bin lira cezayı ben ödeyeceğim diye bu yola çıkmaz herhalde. Ben öyle tahmin ediyorum. Yani sonuçta bir yasak var yani. Bu yasağa insanlar riayet etmek zorunda. Devletin almış olduğu bir şey. Yasak bu. Herkes kafasına göre hareket edemez.
Bizim de mesela iş yaptığımız yerden araçların plakaları, TC kimlik numaralarımız valiliğe bildiriliyormuş. Yani biz fabrikadan izin alıyoruz ama bizde var izin kağıtları ama bir de ayrıyetten onlar valilikten izin alınıyormuş. Yani bizim TC'mizi girdiği zaman sistemde gözüküyormuş şeyimiz, izinlerimiz. Evet. Kontrol noktası var da kontrol var mı? Yok herhalde yine. Evet. Ya şimdi tabii yığılmaya sebebiyet vermemek lazım. Sonuçta yine de kontrol ara sıra belirsiz sürelerde yapıyorlar. Yani bu iş belli olmuyor. Bir de şu anda zaten muhtemelen işte şeyler bakkal, manav vesaire olayları var herhalde saat 10'la 5 arası. O yüzden de böyle sıkı bir kontrol yok açıkçası. Gerçekten trafiksiz çok rahat oluyor arkadaşlar ya. Hani inanın biz bu sıkıntıyı çok çekiyoruz trafikte. Çok bunalıyoruz. Bir yere yetişemiyoruz. Bir yere şey yapamıyoruz. Hani böyle trafiğin olmadığı bir süreç gerçekten mutlu oluyoruz yani. İstanbul'un zaten hafta sonu hafta içi diye bir kavramı yok normal zamanlarda. Her zaman trafik mevcuttur. Yani bir yerlerde mevcut olur yani trafik İstanbul'un içinde. Evet, burada bir kontrol noktası daha var. Burada kontrol var mı? Burada da yok kontrol. Ama hazır bekliyorlar yani herhangi bir şüphelendikleri araçları durduruyorlar.
Kontrolünü yapıyorlar. Körfez'de sis var. Evet, ciddi bir sis var Körfez'de. Denizin üzeri sis dolu. Yani normal bu aylarda zaten. Sıcak hava, soğuk hava dengesizliğinden dolayı sis oluşuyor maalesef. Tabiatın olayı. O da olacak. Yağmur da yağacak, kar da ama işte yağmıyor. Yani İstanbul'a 2-3 senedir kar yağmıyor desek yeridir arkadaşlar. Gerçekten İstanbul'a kar yağmıyor. Yani yağsa da böyle hafiften bir kıra gibi bir şey yağıyor. Ondan sonrası yok. İşte bu barajlardaki suyun seviyesindeki düşüklük nedenlerinden bir tanesi kar yağmaması. Kar yağdığı zaman toprak doyuyor. Suya doyuyor. Onun için yani kar yağması lazım. Kar yağmazsa barajlardaki suyun oranı her zaman düşük olacak. Yani iklimlerde de tabii bir dengesizlikler oluyor. Gözle gözüküyor. Yani dünyayı biz rahat bırakmıyoruz ki. Dünyayı devamlı kurcalıyoruz. Ayarlarıyla oynuyoruz. O da bize karşılığını bir şekilde veriyor.
Beton yığınına çevirdik her tarafı. Tamam, bazı şeyler iyi güzel de konut olayları çok berbat. Çünkü nüfusu çok yoğun olan yerlerde bilmiyorum, hani ben mantıksal olarak düşündüğüm zaman bu doğalgaz bacalarından çıkan acaba diyorum o gazların mı etkisi oluyor böyle bu kar yağmamasının nedeni. Yani bugün İstanbul konut anlamında baktığın zaman yani nüfusu kitlesel olarak yaklaşık 18-20 ya 100, ya 20 milyon bir kere nüfusu var İstanbul'un bence yani. Hareketli nüfusla birlikte 20 milyon çok rahat var. Yani bu bir tane şehir. Bir Yunanistan, Belçika, Hollanda, yani bu ülkeler nüfusları bu kadar yok. İstanbul kadar yok yani. Allah sonumuzu hayır etsin. Bir Covid diye bir hastalık çıktı. Bir yıldır perlin perişan yaşıyoruz ya hayatı. Bir yıldır. Bütün insanlık yani insanlık bu ayırt etmeksizin dünyanın her yerinde aynı şekilde. Ya diyorum ya işte Allah sonumuzu hayır etsin. Yani nereye gidiyoruz, ne yapıyoruz bilmiyorum. Yani şu ayda böyle bir havanın olması da gayet normal bir şey kesinlikle değil yani. Yani tam kış ayının içindeyiz ya. Şu havaya bak. Güllük, güneşlik. Yani yağmur yağacak, kar yağacak. Tamam güllük güneşlik olur ama ne yağmur var, ne bir şey var. Geçen gün biraz işte öyle hava bozdu, yağacak mağacak, biraz yağdı mağdı, çiseledi. Ya o kadar. Evet sevgili kardeşlerim, değerli dostlarım, bu videonun sonuna geldik bugün. Çünkü iş yerimize geldik. Artık bundan sonra çekimlerimiz bir sonraki uygun zamana inşallah sizlerle paylaşacağız.
Artık kapatmak zorundayım çünkü tesise gireceğim biraz sonra, 5 dakika sonra. <clears throat> İşimize gücümüze bakalım artık bu saatten sonra. Hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler, aylar, yıllar diliyorum. İnşallah her şey gönlünüzce olur. Umarım her şey dilediğimizce olur. Hepinize mutlu günler diliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.